Selamlar arkadaşlar, Scainter Crypto kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Dogepreneur'ın devamlılığı hakkında bir video çekeceğiz arkadaşlar tekrardan. Zaten kanalda bununla alakalı daha önce de video hazırlamıştım. Şimdi tekrardan projenin devamlılığı hakkında vesaire birazcık bilgi vermek istiyorum sizlere. Ee, ek olarak da Telegram'larından vesaire pek bahsetmemiştik. Sizlere bugün ondan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. E, Telegram adreslerinde gerçekten hızlılığın ve topluluğun hızlı gittiğini söyleyebiliriz. Önce mesela official chat'e baktığımızda arkadaşlar buradan e, gördüğünüz gibi bayağı bir e, insanların olduğunu görebiliyoruz. yirmi dört bin üyelerin olduğunu sadece chat kısmında görebiliriz. Burada detaylı olarak bilgiler almak isterseniz hatta bizi gruba katılalım bir yandan. Burada insanlarla sohbet ederek vesaire kesinlikle bir önemli yer taşıdığını düşünüyorum projeler için Telegram'lar. Hani buradan kafanıza takılan sorular vesaire olursa da kesinlikle insanlara sormalısınız kafanızdaki takılan soruları ki öyle yatırım yapmalısınız ki, yapmalısınız ki videodaki hiçbir şeyde yatırım tavsiyesi olmadığını söylemek istiyorum öncelikle. White paper vesaire her şeyi roadmap'ine bakıp projeye yatırım gerçekleştirebilirsiniz. Tabii ki de e, kendi araştırmalarınızı yaptıktan sonra dostlar. E, burada chat kısmına baktıktan sonra da bunların açıklama kısmına koyuyor olacağım ben ek olarak. E, bir de official kısımlarımızdan e, yirmi altı bin üyelere sahip arkadaşlar bir e, announcement kısmı da var. Burası da gerçekten güzel. Gördüğünüz gibi insanlar burada tartışmalar vesaire yapabiliyor. Kesinlikle bu kanala katılmanızı öneririm. Burada projeyle alakalı mesela bizim burada prem, yani premiumunuz varsa burada Türkçe'ye çevirebiliyorsunuz. E, dolandırıcı sitelerle alakalı vesaire e, ek bilgiler sağladıkları kısımda bizi karşılıyor. Burada Twitter'daki attıkları postlar vesaire ön satışla alakalı bilgileri kesin Telegram'da bulabiliriz. Şöyle Twitter'larına gelecek olursak ki arkadaşlar burada te-, Twitter'da zaten bayağı bir şey paylaşıyorlar ve ek olarak da üçten fazla galiba borsadan listelenecekti. Hatta ikisinden ikisi garanti olarak belirlenmiş. E, üçüncüsü de şu an ekip tarafından açıklanmamış arkadaşlar. Ama üçünün de e, duyuruları vesaire yapılmıştı. Görüyorsunuz burada da zaten e, bize birazcık spoiler niyetinde bir şeyler paylaşmışlar ve ilk on borsadan üçünde yirmi dört saat içinde listelenmeye ilişkin başarılı anlaşmayı duyurmaktan heyecan duyduklarını bizlere paylaşmışlar. Gördüğünüz gibi hepsi zaten e, main borsalarımızdan birisi hepsi. Burada günlük olarak zaten paylaşımları vesaire yapıyorlar. E, ek olarak da bizlere e, şöyle bir dipnot geçmişlerdi. Onu da söylemek istiyorum sizlere. Mevcut ön satış aşamasından yüzde yedi yüz daha yüksek olacaklarına dair de bir e, erken yatırımcılara özel bir kampanya tarzı, tarzında bir olayları da mevcut arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim sizlere. Zaten medya kısmında projeyle alakalı bayağı bir şey paylaşmışlardı en son. Ama sanırım bu en son paylaştıklarını göremiyorum.
E, niye bilmiyorum şu an ama bayağı vardı açıkçası. E, burada zaten insanlar projeyle alakalı bildirimlerini falan gerçekleştirmişler ki zaten web sitesi üzerinden de şimdi sizlere projenin nasıl ilerleyeceğine dair ve yüzde dörtlük bir kısmını nasıl satın alabileceğinizi e, o kısmı göstermek istiyorum. Zaten buraya bastığınızda ki ben özel olarak burada hazırlamıştım zaten her şeyi. Arkadaşlar burada geldikten sonra cüzdanımıza, cüzdan adresimizi girdikten sonra MetaMask'ımıza Connect Wallet diyoruz. Ve burada şifremizi giriyoruz hemen. Sanırım buydu şifrem. Caps Lock açık kalmış. Tamam. Burada B N B ağını, e, B N B ağından yapabiliyoruz işlemleri. Ek olarak Solana olarak da e, alım gerçekleştirebiliyoruz. Zaten cüzdanımızı bağladıktan sonra hesabımıza gönderdiğimiz miktarla beraber e, burada B N B'yi Doge'ye dönüştürebiliyoruz ki zaten çok az bir kısım kaldı. Buradan bu with Solana dedikten sonra da arkadaşlar press adresten de bu adrese Sol'lerimizi gönderdikten sonra zaten biliyorsunuz bu tarz meme tokenlarda vesaire çok fazla yapılan bir işlem. Buradan da zaten e, T X geçmişimiz olduğu için de bizim adımıza bir e, alım gerçekleştirmiş oluyor. Solana ile bu şekilde alabiliyoruz. B N B, U S D T, bu sırada U S D C olarak da e, buradan satın alabiliyoruz dostlar. İsterseniz de white paper'a da bakabilirsiniz buradan. E, alımlarımızı buradan gerçekleştirdikten sonra zaten tek yapmamız gereken projeyi beklemek oluyor arkadaşlar. E, Twitter'ları vesaire alakalı başka kafanıza takılan bir şeyler olursa herhangi bir şey, bunları da e, projeyle alakalı her şeyden bahsedeceğim bir detaylı bir video daha yapmayı düşünüyorum. İsterseniz onları vesaire göz atabilirsiniz ki ilk videoda da e, bayağı bir anlatmıştım. Buradan mesela fiyatı girdikten sonra atıyorum bu kadar Dogep geliyor ve buradan Start Exchange dedikten sonra arkadaşlar bu arada MetaMask'ımıza gelen bildirimde onaylayıp e, token'ın kontrat adresini girdikten sonra görebiliyoruz arkadaşlar. Aslında bu da bu kadar basit. Yani bunu da söylemek istedim bilmeyenler varsa diye. E, bir projeyle alakalı açıkçası söyleyebileceklerim şu an bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. E, sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.